Hakkını mı istiyorsun? Sen yaptığın işin parasını mı istiyorsun? Ezik. Eziksin. Bunu bedavaya yapmayacak mıydın yani?
İnandım kaç kez,
Benim kimseyle aram kötü değil diye kendini öven biri benim için direkt yok.
İnandım kaç kez,
Sizi çok seviyoruz dediler ama bütçeleri yokmuş.
İnandım kaç kez.
Bu nasıl bir giriş? Okey. Ee, yeni video çekiyorum. Bu üçüncü video. Çekmem biraz uzun sürdü. Çünkü e, çok fazla gıcık olduğum şey oldu bu videoyu çekene kadar. Birincisi, e, video çekmeye başlayınca ben insanlar yorum yapmaya başladılar. Sorular sormaya başladılar. E, çünkü onların e, yani çoğunun, tabii ki çoğumuzun da bu arada, e, YouTube'da video yapmakla ilgili e, geldiği nokta şu. Çok izleniyorsa bu video çok izlen, izlendi mi video falan oluyorlar. Ya da araştırma yapıyor musun? Önden yazıyor musun konuştuklarını? Araştırma yap bence. Öyle boş boş konuşmuş olmazsın yani, araştır. Ee, ki şey olsun yani, rezil olma. Yanlış bir kelime söylersin. Aman ya bir şeyin anlamını bilmiyor olursun. Rezil olursun diyenler çok oldu. Ee, çok yakınım ben şu an kameraya. Heh. O yüzden biraz gıcık oldum video yapmaya yani. Abi tamam ok. Ok. Yani bu videonun sizce araştırma yapılmaya şey olan bir konsepti mi var? Bu videoların konsepti yok ki. Şey oldum bir anda, ne oldum biliyor musunuz? Kendimi de görüyorum ya şu an videoyu çekerken. Ne kadar şımarım lan diye düşündüm. Çok şımarmışım. Neyse. Ee, bu videonun konusu çok gıcık bir konu. O yüzden sizi biraz şu an başlarda oyaladım. Çünkü çok gıcık bir insan olacağım bunu konuşurken. Ama ben alışığım gıcık insan olmaya. Çünkü herkesin çok pozitif e, olma gibi bir şeyi var hayatta. Herkesle iyi anlaşıyorum. Pozitifim. Kimseyle aram kötü değil. Bunlar böyle, bunlar şey övülen şeyler ya. Benim kimseyle aram kötü değil. Benim kimseyle aram kötü değil diye kendini öven biri benim için direkt yok. Ben herkesle anlaşırım. Benim kimseyle aram kötü değil. Bay bay. Benimle anlaşamazsın, ben de seninle anlaşamam. Eğer sen herkesle anlaşıyorsan ben seninle anlaşamam. Ee, neyse. Ee, o yüzden de ben gıcık insan olmaya alışığım zaten. Bu videoda biraz gıcık, neye gıcık olduğumla ilgili ve insanları hangi konularda gıcık ettiğimle ilgili. Ee, şu, ben e, reklamcılık yapan, bir yandan da reklamcılık yaparken ya bu çok sıkıcı ve yani aşırı e, duygusal kız olarak aşırı kapital bir iş yapıyorum ve e, mecburum buna yani. Yanlışlıkla gittim, ben gazetecilik okumak istiyordum, reklamcılık yaz dediler, reklamcılık okudum, işte ben buna mecburum. Ve bu işi yaparken de gerçekten elimden geldiğince her şeyi e, greenleştirmeye çalışıyorum. Red flag'leri azaltmaya çalışıyorum. Kendi işimi yaparken bile bazen böyle markalar geliyor, bayağı böyle kapital yani. Ben böyle şey diyorum. Bir kolektif kuralım. İşte burada bir sanatçılar da iş yapsın falan. Sürekli buna çekiyorum yani maalesef işleri ama e, maalesef bu benim işim.
Ve bu işi yaparken kendimi motive etmek için de genelde hep sanatçıların da içinde olduğu çeşitli kreatif üretimler yapan insanların toplanabildiği alanlar yaratmak istedim. Sanatçılardan oluşan ve herkesin kreatif üretimler çal- yapmaya çalıştığı bir ortamda olunca genelde zaten kimsenin parası yok. Gerçekten böyle kendi hayaliyle sanat üretmeye çalışan ve bir şekilde e, çok kafası inliye de çalışmayan, heves edip ben resim yapacağım, ben müzik yapacağım, ben klip çekeceğim diyen insanların olduğu ortamlarda genelde kimsenin parası yok arkadaşlar. Ve bun, böyle ortamlarda insanlar öfkelenir genelde. İşte şu kadar emek veriyorum şöyle. Bazıları da hiç öfkelenmiyor bu arada çünkü hani e, öyle bir ihtiyacı olmuyor. Ya böyle paraya ihtiyaç, parayla bir bağlantı şeyiyle yapmıyor o işi. E, ya da çok gayesiz oluyor. Keşke o kadar gayesiz olsam. Keşke o kadar gayesiz olsam ben de çünkü olamıyorum. E, böyle ortamlarda genelde konuşulan şeyler işte bir iş yaptım parasını alamadım, altı aydır parasını alamıyorum. E, işte ya ben bir işte grup kurdum, müzik yapıyorum, stüdyoya gitmek saati zaten sekiz yüz lira, işte paramız yetmiyor, bir mekan çağırdı, gelin burada çalın sizi çok seviyoruz dediler. Bu ne ya, bu nasıl bir kalp? Sizi çok seviyoruz dediler ama bütçeleri yokmuş. Ya da işte ya ben şu işi yapıyorum, sektöre yeni biri girdi, işleri o kadar ucuza yapıyor ki onun yüzünden sektörde biz istediğimiz bütçede iş yapamıyoruz. Bunları da dinledikçe ben öfkelenen bir insanım. Ben zaten gazla çalışıyorum yani böyle aa Allah kahretsin işte bu sistemi, Allah belanızı versin, bu çocukların parasını verin bilmem. O süre bu modda takılmaktan ben yorulmuştum psikolojik olarak da. O öfke insanı gerçekten e, hınçla dolduruyor ve o hınç bazen size iyi şeyler yaptırmıyor yani. O hınç bana geri geldi son zamanlarda. Çünkü artık şöyle bir şey fark ettim. O hınç maalesef e, arkadaşlarıma yöneldi bu kez. Çünkü şunu fark ettim ben. Ben her insan gördüğümde etrafımdan şunu yaptım paramı alamadım. Bu benim işimi çaldı. Ama işte söylemek istemiyorum. Bu işte şöyle yaptı ama neyse Allah'ından bulsun. İşte e, bizim sektörde şu bedava iş yapıyor. O bedava iş yaptığı için ben iş yapamıyorum ama neyse benim herkesle aram çok iyidir. Neyse onunla aramı bozmayacağım. Şimdi ben bunu bir story atsaydım iyi olurdu ama atmayacağım. Ben pozitif bir insanım çünkü ben hakkımın yenmesine bayılırım. Ya o faytörü ya gıcıklık etme ya. Neyse yapacak bir şey yok yani. İlla biz önümüze bakalım gibi bir şey var. Ve e, şunu fark ediyorum. Siz yaptığınız, yapmaktan zevk aldığınız işi kendinizi savunmadığınız sürece ön diye bir şey yok. Bakacak bir önümüz yok. Birileri bedava çaldığı için sen paranı, hakkın olan parayı aram alamadığın için müzik yapmaya devam edeme- edemeyebilirsin. Hayat şeyine, gayesine kapılıp yani yapmak istediğin, seni mutlu eden şeyi yapmamaya başlayabilirsin. Ama sen o kadar insanlarla aranı bozmamaya kafayı takmışsın ki kendini savunmuyorsun bile. Ben de böyle şey oldum ya, ıh, kendini savunun yani. Öfkeli olmamayı, pozitif olmayı, hakkını savunmak gibi şeylerin negatif tarafa çok konumlandırılmış olmasını zaten bu sistem yaptığı için e, içeride e, o arkadaşlarıma yönet, yönelttiğim öfkeyi tekrar içime çektim. E, ve ancak şunu söyleyebileceğimi fark ettim yani. E, böyle yakın zamanda bir Me, Me Too hareketi oldu ya sanatçı erkekler üzerinden. E, fotoğrafçılar üzerinden başlayan bir Me Too hareketi. E, şunun yapılmasını çok isterdim. E, bir Me Too hareketimiz daha olsa bizim keşke. E, iş çalan, hakkını vermeyen, parasını ödemeyen, bedavaya iş yaptıran, yıllardır insanları kandıran o kadar çok kurum var ki. Ay biz alt kültür, alt kültür deyip hayvan gibi büyük markalardan bütçeleri alıp alıp sanatçılara bedava çizim yaptıran çok fazla yer var yani. Ee, bunlara böyle bir Me Too hareketi çıksa, bir de bu çıksa Allah'ım, bir de bu sene iki bin yirmi beş kapanmadan bir de bunu böyle yapsak diye kendi kendime hayal kurdum. Öfkem de bunaydı yani ve şey oldum yani aç aç kalacaksınız artık, açsınız. Lütfen artık pozitiflik arkasına sarılmayın. Herkesle aranız iyi olmak zorunda değil. Pozitiflik arkasına sarılmayın ne be? Pozitiflik <laughs> arkasına saklanmayın. Herkesle aranız iyi olmak zorunda değil. Biraz öfkelenebilirsiniz. Öfkeli olmak bence e, ezik değil. Öfkeli olmak cool'dur yani. Hani ve şöyle bir şey var. Kendi işinle ilgili bir şeye öfkelen. Haksız çık sonra. Aa, o öyle değilmiş de yani. Ben öyle düşünmüştüm. Öyle değilmiş. Okey. Ama kendi işini savunmakla ilgili ya da biri sana paranı ödemediğinde bunu story atmakla ilgili e, kafandaki ya ezikçi olur ya bu. Aa, fakir olduğumu anlarlar ya. Benim paramın olmadı. Benim bu sanatı bedavaya yaptığımı anlarlar ya. Hiç anlaşılmıyor mu zannediyorsunuz yani? Hani e, ben story atarsam ben paramı alamadım buradan dersem ben fakir, ben bu işi para için yaptığımı anlarlar benim. Bu işi ben para, sanatı para için yaptığımı anlarlar. Tabii ki para için yapacaksın. Ve yani sana işi yaptırırken acele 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 deyip altı yedi ay paranı vermiyorsa mekan, sen o story'i atacaksın, lütfen at. Vallahi beni kimse tutamaz ya, desinler ki ay Aytöre ne kadar ne kadar gıcık bir kız ya. Her şeyi mesele yapıyor, her şeyi olay yapıyor. Evet yani. Ve şu da oluyor yani, biz arkadaşlarımla aramızda tartıştığımız bir şey bu yani ve böyle çok böyle serin tartışmalar da olmuyor bunlar. Yani gerçekten tartışılıyor. Ve şöyle oluyorum yani. Okey desinler ki bu kız kendini ne zannediyor da böyle şeylere kafayı takıyor, sanki bunları bu değiştirecek.
Ee, bütün yani global sanat şeyinde ben bir şey değiştiremem. Ama üç senelik yaptığım ustada bile kaç tane insanın e, para kazanmasını, üretmek istediği şeyi üretecek alan bulmasını sağladım ben yani. Yeterli, benim için bu yeterli yani. E, bu yüzden de galiba öfkelenmeyen insanlara gıcık olmaya başlamıştım. Bunu konuştuğum ve anlayan insanlar oldu yani. Ama onlarda da şunu anlıyorum. İşte bir şeylerden şikayet etmenin negatif olarak kodlandığı bir zihinle başa çıkmak da çok zor. Çünkü sen bir sanatçı olarak hakkını istersen sen eziksin. Sen eziksin yani. Hani bunu sana e, şey yapıyorlar. Sen hakkını mı istiyorsun? Sen yaptığın işin parasını mı istiyorsun? Ezik. Eziksin. Bunu bedavaya yapmayacak mıydın yani? Hani sonsuza dek bedavaya çalışacaktın? Sen hani bu işe aşıktın? Lütfen bedava yaparsan havalı olur. Parayla yaparsan eziksin. Ee, çok gıcık oldum kendime de. Bir de kameraya bu kadar alışmama da gıcık oldum. Niye böyle oldu bilmiyorum ama. Okey, yani söyleyeceğim şey bedava iş yapan, sektördeki böyle geri zekalıca bütçeler verip sektördeki diğer insanların para kazanmasını dolaylı yoldan engelleyen, e, işleri kopya iş yapan insanlar, e, işte zaten üretilecek bütün kreatifler üretildi ya, yeni bir şey bulmak imkansız falan diye bunun altına yatıp e, yalan böyle yurt dışından e, şey sarı Mercedes alır gibi gelirken Almanya'dan akrabalarına hediye alır gibi dışarıdan sanat getiren tipler, yani birebir kopya iş getiren tipler. Bunları bullemediğiniz sürece ve bunları bullemeyi, ezik bulmayı bırakmadığınız sürece o mindset'te sanatçılar fakir olmaya devam eder yani. Ve çok kıymetli şeyler yapan insanlar var. Kendi kendilerine öyle yapıp giderler yani. Ee, ben de yine benim iyi kötü mesleğim var yani. İyi kötü yaşarım yani. Sadece gerçekten sanat yaparak iş üreten insanların ses çıkarmaya bu kadar negatif yaklaşması beni yok yok ediyor yani zihnimi. Gerçekten öfkeyle dolduruyor. Ee, yani şunu söyleyebilirim. Herkesle aranızın iyi olması hiç iyi bir şey değil. Yani bu bir de bu arada yani birileriyle tartışmak, kavga etmek, aa işte bu herkesten nefret ediyor bu. Böyle bir şey değil abi, tartışmak normaldir. Tartışmak normaldir. Ve birinin yaptığı iş o kişinin bireysel duruşundan ayrı bir yerdedir. Şu, bu, Türkiye bir de yani bizim ülkemiz, belki globalde de bu vardır da, birinin yaptığı bir işi eleştirince sanki onun e, şeyine, karakterine laf etmişsin gibi bir şey oluyor ya abi, o işi yapmış iş başka biri, o başka biri. Ve yani bence Türkiye'de böyle tartışma konusunda insanların mindset'i lisede kalmış. Birine bir şey dediğin anda böyle şey olur. Hii, kavga, kavga, kavga ediyor. Yani biraz grow up.